Herkese merhaba. Ee, oyunum hakkında çektiğim önceki videoda Mete oyunu oynamış. Hmm, Sonra yorumlara yazdı ki spawn pointler çalışmıyor. Bakın spawn pointler çalışıyor ama şey bazen ya bazen düştüğünüzde spawn pointler şey çalışmıyor gibi gözüküyor. En başa atıyor size. Olacak mı? Ha bak oldu. O zaman tekrar baştan başlamayın. Ee, aşağı atlayın. Aşağı atladığınızda sizi e, tekrar oraya yolluyor. Ee, kardeşim çözdü bunu. Çözdüğü için de ona teşekkür ediyorum. Yani yani spawn point çalışmıyor, çalışmıyor, çalışmıyor demeyin. Çalışıyor ama bazen bug'a girdiği için en başa atıyor yani. O yüzden e, en baştan başınız devam etmeyin. Yoksa devam edip başka bir spawn, spawn point'e tıklarsanız o zaman e, silinir spawn point'iniz. Diğer o yüzden geri dönemezsiniz. Yani aşağı düştüğünüzde en başa attıysa tekrar aşağı atlayın, o zaman düzelecektir. Bir de e, önceki videoda dediğim gibi şuradaki köşedeki kırmızıları kaldırdım. Çünkü zaten çoğu kişi şöyle tak tak daha hızlı yapmak için köşeleri böyle geçiyor. Sonra böyle gidiyor falan filan. Hatta direkt buradan buraya falan atlıyor. Ondan köşeye hiç gerek olduğunu düşünmüyorum. Hem daha da zor yapıyor hem zaten atlayan tonlarca kişi var yani. Ben şunları ortalamaya üşendim, ortalayacağım onları. Şunlar hani ortada değil ya. Onu yapacağım. Sıkıntı yok. Şunlar ortada ama o, bunlar ortada sanırım. Şu da ortada. Onları ortalayacağım. Bu arada spawn point çalışmıyor falan. Ya ben de düştüm de. Yani spawn point çalışmıyor, spawn point yani spawn point de yani o, çok da gerek yok yani tekte falan bitirebilmeniz gerek yani. Yani o kadar zor bir şey değil yani böyle. Yani bunu eğer kaybedince aşırı fazla sinirlenip e, masayı falan kırıyorsanız yani yani söylemeyeceğim. E, sizi üzmemek için, bir şey dememek için. Yani yapamayanları, böyle sinirlenenleri bunda kaybedip. Neyse. Yani bununla kaybedip sinirlenmezsin yani. Aşırı kolay yani. Bak tek de bitiriyorum şu an mesela. Şöyle. Ama burası tam mini minnacık zor. Ama yani deliler gibi de zor değil yani. Şimdi ölmem yok mu? Diğer tüm YouTuber'lar gibi kapayın çenenizi derim ki. Ha? <laughs> Neyse. Ölmedim. İşte tek de bitiriliyor gayet rahat. Yani çok da uzun da...
Evet, bendeki yetenek buraya kadar. Hiçbir şeyde ölmüyorum. Bu, bu, bu boşluklara gelince ölüyorum. Çok saçma. Yani şurada da ölmüyorum aslında. Sadece bu, sadece bu burası. Önceki önceki videoda da böyle. Böyle böyle zıplıyordum. Yine burada düştüm. Buralardan düşüyorum. Buralar lanet devam ettireceğim burayı yüzden. Burada bitirmeyeceğim. Burada bitirsem sonsuza kadar bu lanetle yaşamak zorunda kalacağım. Neyse tamam. Abone olmayı, bildirimleri açmayı falan unutmayın. Ee, sadece şu an obi videosu attım. Ya parkur obi ne, ne demek istiyorsanız. Ee, oyunun videosunu attım. Bu arada e, oyunu aşağı ismini bırakırım. Linkleri daha bırakamıyorum. Kanalı daha doğru düzgün ayarlayamadım. Ay ayarları yapacağım ama. Ee, o zaman siz abone olun. E, bildirimleri açın. E, adam gibi videolar çekmeye başladığımda kaçırmayın. Ben de o e, kaliteli kaliteli YouTuber'lardan olacağım. Düşmeyi bırakırsam. Düşmeyi bırakırsam ben de o kaliteli YouTuber'lardan biri olabileceğimi düşünüyorum. Yani uyduruk da olabilir. <laughs> Muht yani muhtemelen değil de yani şey. Yani olursam yapmam yani. Ben kaliteli güzel güzel bir YouTuber olmak istiyorum. Böyle videoları iki saat uzatmasam daha güzel bir YouTuber olabileceğimi de düşünüyorum. Neyse o zaman. Ee, bininci demeyeceğim artık abone olun şey yapın diye dedim ama neyse. O zaman e, oyun oynamak istiyorsanız ismim burada Onguno. Onu aratın bak. Et Onguno yazmıyorsa, isminin altına et Onguno yazmıyorsa, başka bir şey yazıyorsa o zaman o ben değilimdir. Böyle böyle e, böyle insanlar var. Ben Please Donate'de falan da görüyorum. Oha gerçekten bu YouTuber mı? Oha gerçekten bu mu diye iki saat bir şeyler diyorlar. Şey gibi. Ya bu kanalda öyle şeyler kullanmayacağım. Daha önceki kanalda öyle, öyle sözcükler kullandım ama kullanmayacağım bu kanalda. Belki çok ağzımdan kaç ya ağzımdan kaçarsa olabilir. Ama genellikle kullanmayacağım. Şimdi o zaman oyun oynamak isterseniz e, ismim bu. Aratırsınız oyunculardan. Sonra girersiniz Creations'ta oyunu oynarsınız. Favorilersiniz, like atarsınız falan çok yardımcı olur o. Yani benim şöyle planlarım da var. Böyle Roblox'lu bir tane V I P server olan oyunlarda server açacağım V I P. Onunla birlikte video falan çekeceğiz. Ee, Discord sunucusu da oldu. Dediğim gibi linkler ayarlandığı gibi e, onları koyacağım alta linkini. Sonra siz de girip <coughs> sesim ha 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 ya söyleyemiyorum. Boğazıma hava takıldı. Konuşmaman gerekiyordu. Kardeşim konuştuğu için şimdi onu öldüreceğim.
Konuşmayacaktım öyle. Neyse tamam tamam tamam.
Videoyu kapat.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Onu bugün öldürmeyeceğim. Neyse. Ee, o zaman sonraki videoda görüşürüz. Abone olmazsanız görüşemeyiz. O yüzden lütfen abone olun.
Benim
Seni göstermeyeceğim. Hayır. Seni gösterin zaten. Kamera açmayı beceremiyorum. Beceriksizim. Ne? Sadece görüntü. Olmuyor.
Roblox'ta göstermek istiyorum. Hadi
Gösteremiyorum. <laughs> Kapanıyor o zaman.
Niye çık?
Hayır. Neyse tamam. Ee, hepinize görüşürüz. Ee, bay bay. Havalı bir kapanış yapamıyorum. Beceremiyorum her şeyleri. Hadi görüşürüz.